Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Free Fire Max videosuyla daha karşınızdayım ve bugün Free Fire Max'te yeni aldığım telefonla birlikte oynayacağım. Biliyorsunuz iPhone 13 ile bir Brawl Stars oynamıştık arkadaşlar. Bugün de görmüş olduğunuz üzere Free Fire'a şu anda giriş yaptım. Yani oyun bu arada baya bir akıcı, FPS olarak falan gayet iyi. Yani ben bilgisayarda oynadığım için bana bu kadar akıcı gelmiyor. Ama bilgisayarda mouse'la oynadığım için şu an elimle birlikte nasıl oynayacağım onu da pek fazla bilmiyorum. Ve ekstra da bir challenge'ımız var arkadaşlar. Challenge'ım ne diye sorarsanız bir şekilde bozdum arkadaşlar. Oyunun sesini şu anda duyamıyorum. Size de veremiyorum oyunun sesini. Anlamadım, sinir oldum. Bir saattir uğraşıyorum, düzeltemedim. Sonra dedim ben bu videoyu çekeceğim ulan dedim ve bu yüzden ekstra challenge'lı oyun sesi olmadan bir şekilde, ses kasmadan bir şekilde oynayacağız. Ve telefonun en boy oranından dolayı da videonun alt kısmı siyah arkadaşlar. Yani görüntüyü bozup böyle bir yamuklaştırmak istemedim. Bu yüzden aşağısı siyah kalacak. Bakalım, dereceli bir maç gidiyorum şu anda. Neler yapacağız merak ediyorum. Telefondan uzun süredir Battle Royale oynamıyorum. Free Fire'ı hiç oynamadım. Bu yüzden benim için baya bir zorlu olacak. Ve telefondan da daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Belki bir de bunu tabletle yapabilirim telefonun dışında. Haydi bakalım, maçımızı şu anda buldu. USB 2 alarak başlamak istiyorum. Şöyle silahımı satın alacağım. Şimdi şöyle bir şey var bu arada, ben marketi açmayı bilmiyorum arkadaşlar. Market nasıl açılıyor? Normalde çünkü biz bilgisayarda bir tuşa bastığımız için tam market açılıyor ama burada marketi nasıl açıyoruz? Tabii yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Telefonla ben al satın al yazıyor da şurada. Tamam pardon. Gözümün önünde kocaman şeyi görmüyorum. Ha, tamam, bir daha video çekersem çünkü haberim olsun. Marketi bir kere yanlışlıkla kaparsak çünkü geri açamazsak sıkıntı. Şimdi hocam neredesin? Bu arada bir şey değil mi? Bilgisayara göre şu an kat be kat daha fazla akıcı. Videoya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama. Selamünaleyküm kral. Tek fark şu an benim için çok küçük. Çok büyük ekranda oynuyorum ben normalde oyunu. Kral seni bir düşürdüm. Bir de HS muhabbetine alışmak lazım. Şu an HS atabilmem benim için çok zor olacak. Arkadan biri mi sıkıyor lan? Bizim herifler sıkıyor. Afık yok değil mi? Yok. Şu sol arkada biri var ama. Haritada gözüküyor adam. Nerede? Çit arkası. Aha. Sen kimin takım arkadaşını düşürüyorsun lan? Benim takım arkadaşım düşürüyor galiba. Galiba arkadaşlar benim arkadaşımı düşürüyor. Vurabilir miyim onu? Aa, bir vuramadık be. Ama arkadaki çok vurdu bana. Arkadaki vurmamış olsaydı halledebilirdik belki de, yapacak bir şey yok. Zaten challenge'ımız da var. Arkadaki adamı hiç duyamadım bile. Ama bizim adam birini daha düşürdü. Kral gaz geliyor. Koş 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 gaz. Gazdan yeme. Adamsın. Güzel kaçış. Diğer adam sağda da. Şimdi bunlar Bilmiyor onu. Oho kardeşim M500'cü evet. Ayda tek attı herife bakar mısınız? Bambi mi be? Oynuyor be. Helal olsun kral be. Hocam şimdi şuradan bir abi telefonda çok garip geldi. Bilgisayarda oynuyorum ya ben oyunu sürekli. Gerçekten acayip garip geldi. Bir tane kask, bir tane de mantar çekmek istiyorum. Bakalım şöyle bir yumruğa geçelim. Ve bir kule kule kule. Kule kule kule. Oyun çok akıcı. Oyun bayağı akıcı ya. Abi ben <laughs> şok üstüne şok geçiyorum. Şu an sürekli aynı şeyi diyorum ama arkadaşlar ben oyunu bu kadar akıcı oynamadığım için harbiden ben çok iyi geldi ya bana. Mükemmel geldi ya. Kral gel bakayım buraya. Evet bir HS çaktık ona. Buna da çakar mıyız HS? Bir saniye. Kim sıkıyor lan? Bak terbiyesize. Bak terbiyesize. Şuradan gelir mi o? Oradan gelebilir. Ben oraya bakaraktan bir duracağım şu an. Buradan da kitleri bir alalım. Aynen öyle. Kanka seni kurtarmam lazım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kurtardık bizim adamı. Hop. Hayırdır birader? Ace geliyor yalnız ha. Bir saniye. Gel buraya. Ace misin be? Ses duymadan ace atıyorum. Bir sağdaki adamı, bir soldaki adamı, bir aşağıdaki, bir yukarıdaki adama derken aktık orada ya. Resmen aktık. Zırhımız falan bile yoktu yani. Zırhı alalım şöyle. Şimdi burada duvar atmak nasıl mesela? Yani duvar şöyle tıklayacağım. Abi burada duvar kurmak biraz zor. Biraz zorlu bir işlem. Evet. Helal olsun telefondan oynayıp da seri bir şekilde duvar kuran arkadaşlara buradan tebriklerimi iletiyorum ben. Gerçekten kolay değilmiş. Abi bizde bir tane şey var. Afık var. Çıkmış gitmiş oyundan. Bir de ben şu an tuş ayarı falan da hiçbir şey yapmadığım için arkadaşlar o açıdan da kötüyüm. Şu an en kötü halimle oynuyorum yani. Öyle söyleyeyim. Ona rağmen Ace'de attık yani dereceli maçımızda. Abi telefonun şu an avantajı o, bir de dereceli maç girebiliyoruz. Bilgisayarda giremiyoruz arkadaşlar. Çünkü genelde gece oynadığım için şu an dereceli maçlar sadece bilgisayardan oynayanlar bilgisayarlarla eşleştiği için gece de bilgisayarda oynayan çok yok, hep telefonda oynayan herifler var. O yüzden dereceli maç giremiyoruz mesela. O kötü oluyor bizim için. Ben şuradan şunu bir basacağım ya. Evet, yanlış şeye basmasaydım iyiydi. Neyse şuradan bir şeyi bastım ben. Arkadan geldi değil mi o? Ah be. Ya ses duysak işte bunlar olmayacak ki, ses duymuyorum ya. Ha, tamam onu bizim adam aha çok güzel yakaladı. Deagle'la indirdi ve Kral Bambi. Bu adamı izleyeceğim, bir bakayım tek atacak mı birilerine. Benim düşürdüğüm adam hala ölmedi bu arada. Kill'imi almak istiyorum ben. Onu bir kaldırmaz. Heh burada adam.
Bu herif kafacı. Bu herif kafadan vurmayı seviyor. Helal olsun Bambi kardeşim. Çift sniper deneyesim bile var ama yani paramız yetmiyor. Zaten paramız yetmesin, boş verin. Para yetse muhtemelen <laughs> çift sniper burada batıracağım gibi hissediyorum. Telefonda yapması kolay değil. Elinizin alışması lazım. Duvarları o kadar aldım ama duvar atamadım bile geçen el. Yani duvara atmaktan o kadar yavaş kaldım ki Ronaldo'yu açtım arkadaşlar. Orada yani <laughs> ona üşenip Ronaldo'yu açtım. Duvar kullanmak, tuş ayarı falan baya bir zorlu şu an benim için. Ama en iyi noktası şu an oyun delilercesine akıyor gerçekten. Selamünaleyküm kral. Onun canı da kalmadı ki hiç ya. Neyse toplasın canını, yapacak bir şey yok. Topla canını, tamam. Ben gittim ama buradan. Ben burada yokum. Şöyle bir açıktan gelse de avlasak keklik gibi onu ya. Gelmeyecek ama değil mi? Baksana o beni bekliyor. Gel lan buraya. Ne oldu? Avlayamadın mı beni keklik gibi? Son adam nerede? Bir dakika, ben temkinli oynamak... Aa, bir dakika, bizim base'in o tarafta adam. Haritada gördüm derken bizim adamlar onu da indirmeyi başardı. 4-0 bir şekilde. Farklı bir galibiyet arkadaşlar. Vallahi ses olmadan delilercesine hunharca oynadık. 7 kill almış Bambi Reis zaten milletin kafasını gözünü patlatıp dağıtıyordu. Ama benim killim de gayet iyi yani. Benim killim de kötü değil arkadaşlar. Benim killim kaç? Abi benimki de 7'ymiş bu arada. Tabi adam fazla headshot attığı için bir tık fazla hasar kasmış oldu. Neyse bence güzel oyundu ya. İlk telefon deneyimime göre, hiç ayar yapmamama göre ve sessiz oynamama göre güzel bir oyun çıkarttığımı düşünüyorum arkadaşlar. Daha fazla telefonla da bölüm isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.